Tüm hızıyla devam ediyoruz.
Evet Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Seni görmek ne kadar güzel.
Aynı duygularla.
Evet biliyorum abi. Güzel bir makine. Double'a düştün. Seni double'dan çekip kurtarmak da bana düşüyor abi.
Allah kurtarsın seninle birlikte.
Ay, aynen öyle. Nasıl gidiyor abi? Yolculuk nasıl geçti?
Çok güzel. Her şey çok güzel. Sağ olun.
Güzel değil mi? Bir sıkıntı falan yok.
Yok yok. Teşekkürler.
İyi hadi bakalım. Biraz bugün yani havadan mıdır nedir biraz gardım düşmüştü. Trabzon Beşikdüzü'nde oturan Ayşe Cinel diye bir ablam var, tamam mı? Bir selam söyledi. Valla bütün moralim yerine geldi abi. Bir de bir- bana bir dörtlük yazmış. Bayıldım. Neyse şimdi şu double'dan kurtaralım da Ayşe ablam bana yazdığı şeyi okuyacağım.
Dörtlüğü oku, biz de dinleyelim.
Dörtlüğü. Vallahi billahi ne kadar güzel bir şey aldım.
Mahmut Çalış. Sayın Mahmut Çalış, oyuncu kartıyla
Ha şöyle şükür Ümit abi ya. Dedim atlıyla kalacak mı ama kalmadı.
Misafirimiz için bir dakika bekleme süremiz başlamıştır. Sayın Mahmut Çalış.
Hadi ya doldur şunu. Bir hoş geldin yapalım.
Mahmut Bey'i tebrik ediyoruz. Kendisi salon içerisinde bir sonraki çekilişimiz yarım saat.
Dörtlüğü okuyabiliriz müdürüm şimdi.
Neyse. Er, erken erken kurtuldun double'dan abi. He Ümit abi?
Evet.
Vallahi erken kurtulduk yani.
Şimdi dörtlüğü dinleyebiliriz.
Evet. Slot makinelerinin şirin sesi, Viva Casino'nun bir tanesi. Ablasının kıymetlisi, Bulent Celik evlerimizin neşesi. Ayşe abla çok teşekkür ederim valla. Bir gardım düşmüştü. Şu anda kendimi toparlamış durumdayım sayende. Çok güzel motive oldu valla. İyi ki varsın, iyi ki seni tanımışım. Ümit abi sana da bol şanslar. Hazır seni de kurtarmışken double'dan yayını burada kapatalım yani.
Teşekkür ederim Bülent'ciğim. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın.
Büyük kazandığında da ben gelirim çekeriz. Zaten birlikteyiz. Seni bırakmam ben abi.
Eyvallah. Sağ olasın.
Hadi. Şansın bol olsun.
Teşekkürler.